Karşılaşma başladı ve ilk hücumu hücum bölgesine topu atarak Karşıyaka gerçekleştiriyor. Ve kaptırılan top. Emre araya bıraktı. Gol pası bu. Bir çalım kaleci Ersin Aydın yemedi o çalımı. Şimdi sol taraftan son çizgiye kadar bir hamle. Gol vuruşu gelir mi? Gol pozisyonu ikincisi devam ediyor direkler. Direkler bir vuruş daha dışarı. Yine arka direkte Ersin Veli. Arka direğe doğru atılıyor top. Ersin çıktı, vuramadı. Oynatma, oynatma. Sinan'la oyna. Daha fazla hırpalamanın bir anlamı yok.
Gözlerin altı morarmış yani.
Evet. Volkan Pala oyunda. Ve çıktı, Donk vurdu.
Ama Koray burada.
Koray vurdu kafayı. Hemen arkasında Donk var. Olcan iyi yere düşürüyor mu? Bir dokunuş ve top ağlara gidiyor. Kaleci Ersin Aydın'ın hatalı çıkışı.
Şeju.
Şedju yine bir kafa topu mu? Ve top ağlarda ikinci. Bu da Donk mu?
Şeju galiba yine.
Şedju mu? Şedju. Kupa golcüsü oldu. seksen beş Şedju. Şimdi yine kavisli bir top. Bir plase. Aynı yerden aynı asist. Üçüncü gol geliyor.
Sinan Gümüş.
Sinan Gümüş üç yapıyor. Üç golün, üç duran topun aynı yere indirilen üç topun da başında Olcan vardı. Ve bir penaltı.
Donk yaptı penaltıyı.
İlk maçın skoru oluyor mu? Şimdi üç bir bitirmiştiniz oradaki maçı. Uzatma dakikaları doksan artı birdeyiz. Necati ve Cenk'ten filelere gidiyor. Ve evet, temdit penaltısı gibi oldu. Karşılaşma iki Şedju bir Sinan Gümüş golüne karşılık penaltıdan Necati'nin kaydettiği golle üç bir sonuçlanıyor ve İstanbul'daki sonuç aynen burada da tekrarlanmış oluyor.